Hepinize merhabalar kankasılar, nasılsınız? Ne haber? Umarım iyisinizdir. Keyifli falan yerinde de bir dakika bir dakika. Hocam sen bir git. Ben bugünleri uçana kaçana paraşütçen sıkaraktan tekilde rank kasıyorum. Kasmaya çalışıyorum. Buraya ne oldu lan böyle? Vallahi diyorum çok adam geldi ha bak. Çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım. Sakin ama halledeceğiz. Bak oradan terbiyesi bana sıkıyor. Bir tanesi de bak burada solda. Kardeşim senin kafanı görüyordum ya. Senin ölmen gerekiyordu. Gelme lan. Tamam, bunu da güzel bir şekilde almış olduk. Bir dakika bir dakika sakin, buraya doğru geçeyim de üstte bir tane çocuk vardı aslında. Onu da vursam çok ponçik olacak ki vurabilir miyim? Atlayarak öldü. Atlayarak öldü, neyse sakinim. Ben şimdi buradan içerilere gireyim. Yukarılara mukarlara bir yerlere çıkayım, birazcık loot alayım. Sizler ne yapıyorsunuz? Rankınız bankınız nasıl gidiyor? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Ben de böyle işte az 5 yıldız mı ne oldum en son. Şimdi de kasmaya devam ediyorum sizlerle birlikte. Destekleriniz için de hepinize şimdiden çok teşekkürler. Buradan bizon alsam mı almasam mı alayım. 53 mermide de olsa. Avantajlı olabiliriz. Çok çıktık lan. Ananı avradını. Kendimi molotofuma yanacağım sandım da buraya bir adam indi. Kardeşim valla 10 numara bir eğimim var ha. Gelme lan. Vur lan onu. Adamsın sen. Vallahi diyorum beni bitirecekti, onu da vurdu. Gerçek delikanlı. Buradan bir kiti de bastım mı var ya. Kimse tutamaz beni. Vallahi bir tane kiti de basayım. Bas hızlıca kiti. Adam da nasıl geliyor var ya, kalbi sıkışıyor şu anda. Diyor ki kilim gitti, kilim gitti. Gel kendin kill olacaksın sen, gel. Gördünüz değil mi nasıl öldürdüm? Gördünüz değil mi? Oyunu işte oynamak. Neyse bir dakika sakinim. Buradan hızlı bir şekilde enerjimi basayım da boost'umu. Öleceğiz gideceğiz. Vallahi diyorum o canlanma kitini iyi ki de almışız. İlk kez hayrını gördüm ya. Hep böyle baydılar mı direkt bitirirler. İlk kez o canlanma kitinin hayrını gördüm. Siz de ilk kez gördüyseniz like atmayı unutmayın. Nasıl bağladım ama. Son bir kişi kaldı şimdi üstümde. Güzel zıp zıp bir arkadaşımız. Hareketli bir arkadaşımız. Onu da vurduk mu burayı temizlemiş olacağız. Hızlı bir şekilde ben bir üste ışınlanayım. Hadi let's go. Geldik buraya ki zurnanın zırt dediği yere. Adam yukarıda. Şimdi biz nasıl bir şey yapacağız buna? Ben bir tane bomba atacağım. Ve arkadaşlar rica edeceğim ki bu bombaya ölür müsün kardeşim? Lütfen bak. Lütfen dedim, al o bombayı. Ayak sesi kasaraktan bombaları atmaya çalışıyorum da bak kafası gözüküyor, tutmuyor. Bir dakika daha da kritik bu bomba attım. Tut lan artık. Oh! Oh! Sonunda. Güzel bir şekilde burayı temizlemiş olduk. Hızlı bir şekilde mide atlayacağım. Uçan kaçan paraşüt açacağım birisi gelmeden. Mide de buradan açalım. Şey yapalım. Robotumuzu da alalım kaçalım. Nasıl ama şey oldu? Bak mide açalım. Robotumuzu alalım kaçalım. Bak tam mid açıldığı esnada bir tane arkadaş geldi.
Aptal seni aptal, öleceksin, bekle. Bekle, öleceksin. Niye bana karışıyorsun değil mi şimdi? Ben burada yolumdayım. Alacağım buradan robotumu, gideceğim. Arkadaş geliyor beni durduruyor. Böyle olmaz ki. Neyse sakin. Hızlı bir şekilde buradan tırmanalım. Üstüne doğru oynayacağım direkt. Çocuğun gerçekten çok sinirlendi bana. Terbiyesiz orada bak. Camman da basıyor utanmadan. Tamam, güzel bir şekilde bunu da hallettik. Yeniden buradan ikinci kez atladık. Hızlı bir şekilde bakalım bize silah milah olarak neler vermiş. Ay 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 ay. Vallahi MG çıktı. Gerçekten MG'ye bayılırım zaten, beni bilenler bilir. Güzel oldu bak. Fena şeyler yaşanacak arkadaşlar. Hazırlanın şimdiden. Evet, buradan da kalkış dedim, hızlı bir şekilde gidelim. Let's go. Vallahi buraya doğru geldim dostlarım. Robotu ben burada saklayacağım. Oyun sonunda kalmaya çalışacağım robotta. Göstereyim nereye geldiğimi de. Gerçekten etkinlikten buraya kadar. Ben bir de öbür uzakta olan bu etkinlikte doğmuştum. Buraya kadar yol geldim yani üşenmeden anlayacağınız. Bakalım şimdi ya, hayırlısı. Robotu burada saklayalım. Oyun sonunda aklımdaki gibi milleti ezebilirsek gerçekten çok yüksek bir kille çıkarız. Bayağı da bir artı puan verir bizlere. Şimdi burada yatmaya devam. Böyle uzanacağım kendim için. Bekleyeceğim. Bu arada bakın her videoda söylüyorum bana yorumlarda taktik verin, maktik verin, tekli hakkında bir şeyler yazın falan diye. Kimse bana ya taktik vermiyor ya da ne bileyim bir şey yazmıyorlar. Sorular genellikle iPad 9 nasıl falan öyle oluyor. iPad 9 nasıl alınır mı alınmaz mı diye kanalımda zaten video var. Yorumlarda bana taktik maktik bir şeyler verin. Ya da ne bileyim rankınızı yazın, hangi ranktasınız, ne kadar sürede kastınız falan. Ben de onları görebileyim ki ben yavaş mı kasıyorum, hızlı mı kasıyorum. Gerçi yavaş kasıyorum da zaten onu biliyorum. Çok da zamanım olmuyor. Ama işte öyle yani, yorumlarda konuşalım. Bir de like atıp kanalıma abone olup ponçik güzel bir yorum yapmayı unutmayın. Öpüyorum. Öpüyorum. Şimdi ben burada yatmaya devam edeyim. Evet, son 3 saniye kaldı. Şimdi hızlı bir şekilde buradan alana girip bakalım nereye atacak. Shelter taraflarına attı, hatta shelter'ı direkt burada ortaladı. Ben nereye alacağım nereye almayacağım hiçbir şekilde bilmiyorum da. Büyük ihtimalle bu alanda robotumuz mahvolacak. Alanla birlikte ben de böyle alana girmeye çalışacağım. Öbür alanda da güzel bir yer alırsak güzel ponçik şeyler yaşanabilir. Yani sonunda. Onu da vuramıyordum ha. Sonunda bir tane botçuk attı oyun bize. Vallahi diyorum bakın maç sonunda çok sağlam rakipler kaldı. Hepsini ne bileyim buz diyarı, buz AK'si falan olan çocuklar kaldı. Şimdi buradan hızlı bir şekilde bunu basayım da. Sonra da robotçuğuma binip ben de gideceğim alana doğru. Tamam, hızlı bir şekilde buradan çıkalım. Let's go. Gidelim. Arkadaşlar nereye geldiğime baksanıza. Ne olur lan, ne olur lan hızlı bir şekilde alanı dön. Yapma böyle robot. Yapma böyle, vallahi ağlarım. Bu maçın böyle gitmesini istemiyorum.
Lan benzin bitti, Allah'ım çıldıracağım vallahi diyorum, ağlayacağım arkadaşlar ya. Bu PUBG niye böyle yapıyor? İnternetim bak gitmedi. Bilgisayar açık, bilgisayardan kontrol ediyorum, internetim var. Bandaj da basamayacağız, hızlı hızlı gitmem gerekiyor alana doğru.
Yavaş lan.
Bir tane alanda bu arada robot var, dolaşıyor. Benim yapmak istediğimi adam yapacak bana ya. Vallahi benim yapmak istediğimi adam bize yapacak. Hızlı bir şekilde alana girer girmez bir tane kit basacağım. Ondan sonrası da artık bilmiyorum ya. Nasipte ne varsa da bu alan kapandım, ben ölürüm. Vurmasın biri beni. Tamam, bas burada kiti. Sakin sakin sakin. Sıradaki alana attı bu robotlu çocuk var ya, gerçekten büyük sıkıntılar çıkartacak. Önümdeki evleri alıp onun robotunu patlatmayı deneyeceğim. İnşallah her şey planladığım gibi olur. İnternet çok kötü bir yerde gitti ya. Tamam sakin. Hızlı bir şekilde gideceğim alttaki evlere doğru. Sesim gitti. Adam. Ne? Tamam, sonunda çocuk öldü abi. Bir an var ya hiç ölmeyecek sandım bak. Bir an gerçekten hiç ölmeyecek sandım. Son 3 kişi kaldık, hızlı bir şekilde alttaki evlere doğru gideyim. Okey, geldik buraya doğru. Gir hızlı bir şekilde eve. Bak önümde bir tane robot var zaten, görüyorsunuz sizler de. Burayı bir kontrol edeyim de. Yandı mı peki? Allah'ım ya, adam vuracaktım da ben de çıkıp vuramadım. Her şey çok güzel şekilde işledi, bir tek aim'im tutmadı adam vurmak için. Neyse neyse, sakin bir dakika. Çatıya çıkmayı deneyeceğim. Çatıya çıkıp bunun robotunu alabilirsem var ya çok süper olur her şey. Daha hiçbir şey bitmedi. Bu aptal ama iyi öldü. Benim molotofumun yanında dışarı atladı da. Çalabilirdik gerçi, bunda baygındı. Yapamadık işte öyle şeyler. Bak orada durma, ezerim seni. Tamam. Arkadaşlar direkt bitirdim vallahi, hiç risk alamayacağım. Gerçekten elim ayağım orada birbirine girdi. Hızlı bir şekilde buraya heykeli de diktim. İnternet gitti. Böyle çok sıkıntılı bir yerlerden geriye döndük. Bu maçı winledik. Sizler de yani videoyu like atmadıysanız kurban olayım bir tane like atın ya. As 5 yıldızda toplamda 46 puan aldık. Umarım video hoşuna gitmiştir. Video hoşuna gittiyse videoyu like atıp kanalıma abone olup bir de güzel ponçik yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.